Uyanma vakti.
Aa,
Kalkman lazım Vız Arı. Babanla dışarı çıkıyoruz.
öyle mi?
Sakın unuttuğunu söyleme. Bugün teyze arının düğünü var.
Aa, doğru. Bu da demek oluyor ki...
Biz gitmeden önce kalkıp kahvaltını etmelisin.
Büyük annem gelip bana göz kulak olacak. Zıplak da gelecek. İyi ki Ruby debilerde kalıyor. Böylece büyük annem sadece benimle ilgilenecek.
Vız Arı.
Önce zıplağı yürüyüşe çıkaracağız. Sonra kırda futbol oynayacağız. Sonra da eve geleceğiz ve bana en sevdiğim pastadan yapacak anne. Ve sonra...
Aslında büyük annen bugün gelemiyor Vız Arı.
Nasıl? Ama o her zaman bana bakardı.
Bu sefer değil. Büyük babanla birlikte bizimle düğüne geliyor.
Aa, peki bana büyük annem bakmayacaksa kim bakacak?
Bayan Tırtıl.
Aa,
Ah, gelen Tırtıl olmalı.
Neler oluyor Vız Arı? Sen tırtılı seversin öyle değil mi?
evet ama şey, tırtıl futbol oynamayı bilmiyor. Pasta yapmayı da bilmiyor. Ve zıplağı da yürüyüşe çıkaramaz.
Merhaba Vız Arı.
Merhaba.
Artık gitsek iyi olur. Yoksa düğüne geç kalacağız.
Haklısın. Vız Arı sana her şeyin yerini gösterir Tırtıl.
Hadi artık.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.